İyi günler. Batı Ermenistan Devlet Televizyonu Türkçe haberleri sunar. Önce özetler. Batı Ermenistan Ulusal Meclisi'nin yerli Artsakh Ermeni Toplulukları Birliği'nin faaliyetlerine adanan Zoom toplantısı. Armenak Abrahamyan, Batı Ermenistan meselesi ve Ermeni cemaatlerinin rolü. Batı Ermenistan Cumhuriyeti Devlet Başkanı Lydia Margossian'ın Millet Meclisi'nin üçüncü Genel Kurulu'nun üçüncü oturumunda yaptığı konuşma. Batı Ermenistan Cumhuriyeti Hükümet Sözcüsü'nün basın açıklaması. Bakü, işgal altındaki Stepanakert'in çok katlı konutlarını yıkıyor. Yüzyıllardır bu bölgelerde yaşayan binlerce Ordulu Ermeniden günümüze tek bir Ermenice mezar taşı bile ulaşamamıştır. Batı Ermenistan Devlet Televizyonu Western Armenia T V'yi destekleyelim. Batı Ermenistan Cumhuriyeti Ulusal Meclisi, Batı Ermenistan'ın Yerevan temsilciliğinde yirmi sekiz Aralık'ta Zoom platformunda bir toplantı düzenledi. Toplantı, Artsakh'ın yerli Ermeni Toplulukları Birliği'nin faaliyetlerine ve gelecek planlarının tartışılmasına adandı. Toplantıya Batı Ermenistan Cumhuriyeti Ulusal Konsey Başkanı Armenak Abrahamyan, Batı Ermenistan Cumhuriyeti Ulusal Meclisi Başkanı Bayan Nelli Harutyunyan, Şuşi Yurtseverler Birliği Başkanı Aşot Harutyunyan, Gacar Bilim Merkezi Direktörü Tarihçi Doçent Mıher Harutyunyan, Artsakh Kurtuluş Hareketi Ermeni Bürosu Başkanı Bayan Valera Karapetyan, Artsakh Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Millet Meclisi'nin ilk toplantısının milletvekili Aşot Sarkisyan ve diğer önemli isimler katıldı. Toplantıda katılımcılar birliğin faaliyetlerine ilişkin konsolidasyon konuları tartıştı ve atılması gereken adımları planladı. Katılımcılar mevcut sorunların çözümü ve yeni girişimlerin tartışılması amacıyla toplantıların periyodik olarak düzenlenmesini vurguladılar. Temel amaç yaklaşık üç yüz elli topluluğu bir araya getirerek bunların etkin işleyişini ve Artsakh ile Batı Ermenistan için potansiyellerinin kullanılmasını sağlamaktır. Toplantı, işbirliğinin derinleştirilmesi ve somut adımların planlanması yönünde önerilerle sona erdi. Gelecekteki girişimler Artsakh'ın yerli topluluklarının korunmalarının güçlendirilmesine ve ortak hedeflerin gerçekleştirilmesine katkıda bulunacaktır. Cenevre'de Batı Ermenistan Cumhuriyeti Ulusal Konseyi'nin kuruluşunun yirminci yıl dönümü on yedi Aralık iki bin yirmi dört tarihinde kutlandı. Toplantıda konuşan Ulusal Konsey Başkanı Armenak Abrahamyan, Batı Ermenistan sorununun dünya Ermenilerinin birlik ve dikkatini gerektirdiğini kaydetti.
Başkan Armenak Abrahamyan, Ermeni topluluklarının bilinçlendirilmesinin ve asimilasyon sürecinin aşılmasının kültür ve kimliğin korunması açısından önemli olduğunu vurguladı. O, Ermeni mirasının yeniden değerlendirilmesi için yeniden kültürlemenin gerekliliğini vurguladı. Armenak Abrahamyan'a göre farklı ülkelerde yaşayan Ermeniler, Ermenilere karşı işlenen soykırımı Armenosidi anma amaçlı her yıl düzenlenen yirmi dört Nisan etkinliklerine sıklıkla katılıyorlar. Ancak bu girişimlerin ulusal birlik oluşturmak ve Batı Ermenistan konusunda somut adımlar atmak için yeterli olup olmadığı sorusu ortaya çıkıyor. Ulusal çıkarların korunması için sadece hafızanın korunması değil, aynı zamanda aktif eylemlerde bulunulması da önemlidir. Ulusal Konsey Başkanı Armenak Abrahamyan, Batı Ermenistan'ın restorasyonunun ancak Ermeni topluluklarının rollerini yeniden değerlendirmesi, kültür ve kimliğin korunması konusunda daha aktif hale gelmesiyle mümkün olacağını vurguladı. Hafızanın, kimliğin ve kültürel mirasın yeniden canlandırılması geleceğimiz için önemli bir ön koşuldur. Batı Ermenistan Cumhuriyeti Devlet Başkanı Lydia Margosyan, Ulusal Meclis'in üçüncü Genel Kurul toplantısının üçüncü oturumunun yaptığı konuşmada halkımızın mücadelesinin tarihi temellerine ve ulusal kimliğin önemine değindi. Devlet Başkanı Lydia Margosyan kendi konuşmasında şöyle dedi. Sürekli devam eden bir mücadelemiz ve korumakla yükümlü olduğumuz bir hafızamız var. Tarihimizi nesillerimize aktarmalıyız. Topraklarımızın bölünmesine, haklarımızın göz ardı edilmesine izin veremeyiz. Tarih anne ve babamızdan aldığımız bir mirastır. Mücadele, birlik ve ulusal öz farkındalığı gerektirir. Kayıplarımızı unutmayız. Ayrıca haklarımızı korumak sorumluluğumuzu da unutamayız. Yeni meydan okumalara karşı birlikte hareket etmeye devam etmeliyiz. Devlet Başkanı Margosyan, Batı Ermenistan'ın restorasyonunun yolunun birlik ve kimliğin korunmasından geçtiğini vurguladı. Halkımız kendi gücüne inanmalı ve sürekli olarak milli fikirleri ileri taşıma çabasında olmalıdır. Batı Ermenistan Cumhuriyeti Devlet Başkanı konuşmasını tarihi topraklarımızın ve ulusal çıkarlarımızın korunması için tüm çabaların birleştirilmesi çağrısıyla tamamladı.
Batı Ermenistan Cumhuriyeti Hükümet Sözcüsü Armenuhi Sahakyan, Batı Ermenistan Ulusal Televizyonu Western Armenia T V'de yirmi dokuz Aralık'ta bir basın açıklaması gerçekleştirdi. Sözcü, Batı Ermenistan Cumhuriyeti Devlet Başkanı Armenak Abrahamyan'ın Ermeni meselesinin stratejik ve kültürel mirasına ilişkin zorluklarla yetkin bir şekilde yüzleşme konusunda ayrıntılı ve anlamlı bir şekilde ifade ettiği özel konuşmalarına değindi ve aynı zamanda Batı Ermenistan ve Ermeni halkının haklarının restorasyonu konusundaki vizyonunu da sundu. Ulusal Konsey Başkanı Abrahamyan, Ermeni halkının haklarının ihlal edilmesi sonucu ortaya çıkan sorunlara detaylı bir şekilde değinerek Batı Ermenistan'ın Amerika Birleşik Devletleri dahil olmak üzere resmi olarak devlet statüsünde tanınan ayrıcalıklı bir bölge olduğunu vurguladı. Başkan Armenak Abrahamyan, Sevr Antlaşması'na dikkat çekerek bu tarihi belgenin Osmanlı Anayasası kanunlarına göre Osmanlı Devleti tarafından imzalanıp onaylandığını vurguladı. Armenak Abrahamyan, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Woodrow Wilson'ın tahkim kararına dayanarak Sevr Antlaşması'nın Ermenistan ile Türkiye arasındaki devlet sınırlarını net bir şekilde belirleyen tek uluslararası belge olduğuna özellikle dikkat çekti. Batı Ermenistan Cumhuriyeti Ulusal Konsey Başkanı Armenak Abrahamyan konuşmasında bugün bu sınır uluslararası alanda tanınan tek sınır olmaya devam etmektedir ve bu özellikle mevcut bölgesel gerçekler bağlamında önemlidir dedi. Bakü, işgal altındaki topraklarda Ermeni halkının uzun süredir varlığının izlerini ortadan kaldırarak suç politikasını sürdürüyor. Son günlerde Hayakıve adlı girişim, Azerbaycanlı yetkililerin Stepanakert'teki çok katlı konut binalarının sistematik yıkımına giriştiğini bildiriyor. Stepanakert'teki konutların yıkılması sadece fiziki yapıların yok edilmesi değil, aynı zamanda Ermeni halkının hafızasına ve kimliğine de vurulan bir darbedir. Dolayısıyla bu olaylara uluslararası düzeyde yeterli tepki verilmesi ve Ermeni halkının adaleti yeniden tesisi için birleşik ve tutarlı çaba göstermesi gerekiyor. Agung Net'in belirttiği İstanbul Ermenilerinin haftalık Agos gazetesinin internet sitesine göre Ordu'nun Altınordu ilçesinde bulunan Ermeni mezar taşı koruma altına alındı. Kaynağa göre Ordu'nun gayrimüslim nüfusuyla ilgili konularda yaptığı çalışmalarla tanınan Güven Bayar'ın girişimiyle koruma altına alınan mezar taşı İmastuhi Vartyan'a ait. Mezar taşında da şunlar yazıyor. Rabbin huzurunda uyuyorum. Mezar taşı yirmi iki Aralık bin dokuz yüz bir tarihli.
Bayar konuyla ilgili sosyal platformda şunları yazdı. Yüzyıllardır bu bölgelerde yaşayan binlerce Ordulu Ermenilerden günümüze tek bir Ermenice mezar taşı bile ulaşamamıştır. Bu olayın herkesin daha dikkatli ve özenli olmasına vesile olmasını diliyorum. Uyuyanlar huzur içinde yatsın. Sevgili yurttaşlar ve sevgili soydaşlarımız, Batı Ermenistan'ın kaderiyle ilgilenen adanmışlar. Bugün bu büyük jeopolitik olaylar girdabında her zamankinden daha fazla birleşmeye, birbirimizi desteklemeye, birbirimizle daha yakın iletişim kurmaya ihtiyacımız var. Bugün milletimizin bütünleşmesine ve kendi haklarımız için mücadeleye gerçekten katkı sağlayan, talepkar olan çok az sayıda yapı mevcut. Batı Ermenistan Devlet Televizyonu Western Armenia T V, hepimizin iletişim kurabileceği, birbirimizi tanıyabileceğimiz, tarihi vatanımız ve çevresinde meydana gelen çeşitli olaylardan haberdar olabileceğimiz eşsiz platformlardan biridir. Batı Ermenistan Devlet Televizyonu Western Armenia T V, ilkelerine ve izleyicisine sadık kalarak yeni yaklaşımlarla kesintisiz çalışmalarına devam ediyor. Bildiğiniz gibi televizyonumuz kendi reklamını yapmıyor. Ağırlıklı olarak Batı Ermenistan'ın tarihi, bugünü ve geleceği ile ilgili siyasi ve diğer bağlamların yanı sıra çeşitli konuları gündeme getiren haberler yayınlıyor. Sizlere ayrıca Batı Ermenistan Cumhuriyeti Devlet Başkanı, hükümeti, Ulusal Meclisi ve diğer yapıların faaliyetlerini şeffaf ve erişilebilir bir şekilde sunuyoruz. Sevgili soydaşlarımız ve vatandaşlarımız, sizlerin de desteğiyle televizyonumuzun imkanları daha da genişleyecek ve güçlenecektir. Batı Ermenistan Televizyonu, tarihimizi, kültürümüzü ve kimliğimizi korumayı ve yaygınlaştırmayı amaçlayan haftalık Batı Ermenistan gazetesini yayınlayarak en önemli başarılarından birini kaydetti. Desteğiniz bilgi alanını daha da genişletecek ve atalarımızın ihlal edilen haklarının korunması, haklı davanın yeniden elde edilmesi için daha net ve güvenle mücadele edecektir. Adaletin yeniden tesisi için gelin birlikte mücadele edelim. Birlikte daha fazlasını yapabiliriz. Birlikte biz daha güçlüyüz. Unutmayın, siz yoksanız biz bir eksiyiz. Sayın izleyiciler ve sevgili soydaşlarımız, bugün için bu kadarını öngördük. Hoşça kalın.